Merhaba arkadaşlar, Geometri Doktoru'na hoş geldiniz. Yine dört tane dairede alan sorusu var arkadaşlar. Sizlerle beraber çözmeye çalışacağız. Evet, ilk sorumuza bakalım. İlk sorumuz ne diyor? Bakın, şurada bir S birlik bir daire kesmesi var. Burada bir kesmemiz var kıymetli arkadaşlar. Burası ikiymiş, burası sekizmiş, burası dikmiş. Bakın burada bir yarım bir çeyrek bir daire var. Bir de ne var arkadaşlar? Şurası doksan derece, tamam mı? Bir de burada dik yamuğumuz var. Şimdi ben şu boşluğa ben A dersem, şu boşluğa A dersem, bizden istenilen bakın S birden S ikinin farkını sormuşlar. Peki. Şimdi şurası da sekizdir kıymetli arkadaşlar. A ile şu S ikinin toplamı bir dik yamuğun alanıdır. Yani A ile S ikinin toplamı eşittir sekiz artı iki çarpı sekiz bölü ikidir kıymetli arkadaşlar. Buradan dört çarpı on kırktır. A ile S ikinin toplamı kırk çıktı. Daha sonra burada bir daire, şey, çeyrek dairemiz var. A artı S bir, bakın A artı S bir de eşittir. Nedir? Pi çarpı sekizin karesi bölü dörttür. Bu da nedir? Kıymetli arkadaşlar on altı pi'dir. Peki A artı S bir, A artı S iki. Biz şu yukarı tarafı arkadaşlar çıkartırsak artı eksi artı eksi çıkarttığımız zaman, taraf tarafa çıkarttığımız zaman burada A'lar gider kıymetli arkadaşlar. S birin S ikiye farkı on altı pi eksi kırk olur. Birinci sorumuz böyleydi. İkinci sorumuz şurada. Bakın bir karemiz var. Karemizin arkadaşlar bir kenarı altı birim kare. Şey, altı birim, pardon altı birim. Şuradaki taralı alanlar soruyor. Taralı alanlar soru işareti. Şimdi kıymetli arkadaşlar bu bir kare ise o zaman C ile E'yi A'yı birleştirdiğim zaman, C ile E'yi A'yı birleştirdiğim bir köşegen. Diğer köşegenimizi birleştirdiğimiz zaman bakın şuradaki alan, şuranın alanı şurayı kaplar. Şuradaki alan da burayı kaplar mı? Kaplar. Bakın bunları ne yaptı? Kaplıyor. Aynı alanlar bunlar çünkü kıymetli arkadaşlar. O zaman burası da altı idi. Bizden istenen nedir arkadaşlar? Tabii ki de şunların alanların toplamı nedir arkadaşlar? altı çarpı altı bölü iki bize alanımızı verir. on sekiz centimetre karedir. Şimdi bu sorumuza bakalım. B merkezde A C çaplı daire A C eşittir on ikiymiş. Arkadaşlar taralı alanlar toplamını soruyor. O zaman buralar altı, altı, altıdır. Kıymetli arkadaşlar bakın buranın alanını ben A dersem Burası B olsun. Buranın alanı da C olsun. Biliyorsunuz bu tip ifadelerde alanı taşıma ifadesi var. Bakın alanı taşıyoruz arkadaşlar. Şurada eşit olduğu için yüksekleri eşit olan üçgenlerin alanlar oranı tabanlar oranı eşit. Tabanlar eşitse arkadaşlar biz buraya ne deriz? A diyebiliriz. Bakın burada oluştu bir tane çeyrek dairemizin alanı. Çeyrek dairemizin alanı nedir? Pi çarpı altının karesi bölü dörtten arkadaşlar dokuz pi olur. Evet. Geldik şimdi şu soruya. Bakın yine bir karemiz var. Kıymetli arkadaşlar burada çeyrek daireler var. Bu şekilde taralı alanı soruyor arkadaşlar. Taralı bölgenin alanını soruyor. Şöyle bir şey yapılabilir mi? Bakın. Şunları uzattığım zaman şöyle kıymetli arkadaşlar. Buralar dört, dört, şurası dört kök iki. Bakın burası dört kök iki. Burası dört, burası dörttür arkadaşlar. Burada ilginç bir şey var. Onu göstermek istiyorum size. Şunları da birleştirdiğimiz zaman bakın şuradaki taralı bölge burayı kapatır. Buradaki taralı bölgede burayı kapattığı zaman burada bir arkadaşlar neyimiz oluştu? Bir karemiz oluştu. Dolayısıyla nedir alanımız? O zaman burası dört kök iki olduğu için dört çarpı pardon dört kök iki çarpı dört kök iki sevgili arkadaşlar bize alanı verir. O da nedir? iki çarpı dört sekiz çarpı dört otuz iki cm kare olur kıymetli arkadaşlar. Bakın bunlara biz ne diyoruz? Alan kapatma diyoruz arkadaşlar. Alanları ne yapıyoruz? Kapattık ve güzel, birbirinden güzel e, dört tane soruyu biz sizlerle çözmüş olduk. Kıymetli arkadaşlar, Geometri Doktoru'na abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.